Ekonomik krizin eşiğindeki Yunanistan'da Osmanlı definesi furyası başladı. Ülkede son iki yılda iki bin dört yüz kırkın üzerinde arama cihazı satıldı. Cihazını kapanlar Kiato kenti bölgesinde Osmanlı'ya ait olduğu iddia edilen beş yüz milyon dolar değerindeki defineyi arıyor. Yunanistan'dan Osmanlı definesi ile ilgili gelen haberler şaşkına çevirdi. Ülkede son iki yılda iki bin dört yüz kırkın üzerinde arama cihazı satılırken, Atina hükümetinin aynı zaman diliminde yüz yirmi altı adet hazine arama ruhsatı verdiği belirtildi. Kiato kenti sakinleri ise, bin sekiz yüz tarihli Osmanlı belgelerine dayandırdıkları bilgilere göre, bölgede Osmanlı İmparatorluğu'na ait beş yüz milyon dolar değerinde define var söylentisine inanıyor. Ekonomik krizin eşiğindeki Yunanistan'da halk umudunu Osmanlı definelerine bağladı. Türkiye'ye karşı silahlanmaya milyarlar ayıran Yunanistan'da geçim sıkıntısı yaşayan halk umudunu Osmanlı ve geçmiş medeniyetlere ait definelere bağladı. Ekonomik krizdeki ülkede define var söylentileri ağırlıklı olarak Osmanlı İmparatorluğu eserleri üzerinde yoğunlaştı. Osmanlı İmparatorluğu ve eski medeniyetlerden kalma altın hazinelerini bulup köşeyi dönme hayali kuran Yunanlılar ise ellerindeki çeşitli haritalarla definelerin peşine düştü. Gümüş işçiliği ile ünlü ve bin dokuz yüz on üç yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun elinden çıkan Yanya kentinde ise halk arasında en çok yaygın olan Ali Paşa'nın hazinesi. Diğer yandan Kiato kenti sakinleri ise, bin sekiz yüz tarihli Osmanlı belgelerine dayandırdıkları bilgilere göre, bölgede Osmanlı İmparatorluğu'na ait beş yüz milyon dolar değerinde define var söylentisine inanılıyor. Halk arasında dillendirilen bir başka Osmanlı hazinesi ise, Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarında Mora Yarımadası'nın en zengini sayılan Kamil Bey'in hazinesi oldu. Birçok Yunanlı, altın arama cihazı ile bölgeyi tararken, şu ana kadar yapılan kazılara rağmen hazine bulunamadı. Hazine avcılığına meraklı olan çoğu kişi de, Halkidiki Yarımadası'nın Holomonta köyündeki define varlığına inanıyor. İnanışa göre, Homonta köyü sakinleri bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasındaki iç savaştan kalma altın İngiliz liraları için kazılar yapıyor. Rivayete göre, Rus uçakları iç savaş sırasında Yunanlı komünistlere yardım amacıyla paraşütle, içi İngiliz liraları dolu sandıklar atıyorlardı. Türk azınlığın yoğun yaşadığı Batı Trakya'nın Şapçı ilçesinde ise, Bulgar hazinesi söylentileri oldukça yaygın olduğu belirtiliyor. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.